Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizinle birlikte pojavlancuher'de katil kim oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın bir zahmet. Evet, videoya geçelim. Gördüğünüz gibi işte geziyorum, dolaşıyorum. Nasılsınız? Bak bak bak, bu katil olabilir he. Şuna bak lan. Katil mi lan bu? Aha, öldürecek. Öldürmedi mi? Öldürmedi. Yavşıyor piçe bak. Neyse. Biz işimize dönelim. E, katil değilim maalesef. Dedektif de değilim. Sonra altınları toplayalım arkadaşlar. Altın lazım oluyor. on tane oldukta bir yay bir ok veriyor. Bununla birlikte katili öldürebiliyoruz. on bir kişi kaldı. Hop, kıza bak lan. Alex'in haber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkama bakayım. Katil falan gelebilir bir anda. Vay vay vay. Ölmedim, tamam. Her an ölebilirim ya. Her an ölebilirim. Gördünüz mü? Arkama bakayım, her an gelebilir katil. Kovalıyor lan, katil mi lan o? Ne bileyim ben, katile de benziyor. Yaya bak. Allah belanızı vermesin, ölmüş lan gariban. Arkadaşlar, her like bu garibana bir El Fatiha. Allah'ına kavuşmuş gariban ya. Neyse, biz devam edelim. Evet. Su katil değil galiba. İki kere gördüm, bir şey yapmadı. Toplayın bunu ya. Bunları toplayın. Bunlar lazım oluyor. Steve, senin yapacağın ses neyse. Arkadaşlar, ne yapıyorsun? Nasılsınız? Katil her an gelebilir ya. Sıkıntılı yani bunlar. Katil gelirse G G olacağım. O yüzden iki tane daha altın bulmam lazım. Ne yapıyor lan bu? Merdivene tırmanıyor. Lan lan. Heh, çıktım. Arkadaşlar, bu arada pojavlancuher nasıl kurulur, işte Forge falan filan. İsterseniz söylemeyi unutmayın. E, videosu falan gösteririm. Son bir altın lan. Katil yok. Aynı kız. Son bir altın lazım ve evet geldi. Artık ben katili yok edebilirim arkadaşlar. Katil benden korksun bence. Aha. Aha. Adam mı geliyor lan? Ha. Altın. Güzeldir. Alabiliyor mu? Alamıyorum hayam. Hile yapacaktım ya. <laughs> Neyse. Lan kız ölmüş. Neyse, bana ne. Arkadaşlar, katil benden korksun. Katilin ecelesi olacağım. Buradan oyun katile. Neyse. Hacun abiye selam. Altınla baya var ya. Boş boş geziyoruz. Altın da altın, altın da altın. Katil mi bu? Hayır. Steve ne yapıyor lan? Katil mi lan? Ha, korktum ya. Elindeki kılıç sandım. Bak elindekine bak, şerefsize bak. Katil mi lan bu?
Katil mi acaba? Ne bakıyorsun lan? Görüyor musun lan bunu? Kafanda hissedirsin. Yavşak. Altınları toplayalım. Altın lazım oluyor. Altın altın çok güzel. Altın. Havuça bak ya. Oğlum bir katil önüme çıkmadı ya. Herkes ölüyor. Aha burada bir gariban ölmüş. Arkadaşlar her like bu garibana bir el Fatih'e. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. Gariban ölmüş, yapacak bir şey yok. Garibanın bir ailesi vardı belki. Kazanırsam onun ailesine bakacağım. Söz vermiyorum. Üste çıkalım, böyle geziyorum arkadaşlar. Ka amına koyduğum katil çıkmıyor ya. Ayıp değil mi lan? Geziyoruz, görüyoruz. Katil yok, bir şey yok. İki okum var. Korkuyor tabii benden. Ya bir şey olmuyor ya. Arkadaşım da yok. Yalnız kaldım ya. Bu nedir ya? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Neyse arkadaşlar. Gelecekte inşallah bir takım kuracağım. Yani büyük bir takım. Bayağı bir kişi olacak inşallah. Dediğim gibi tekrar tekrar like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like atın ve abone olun. Ve yorum yapın bir zahmet. Bu video belki izlenecek ya da izlenmeyecek, hiçbir fikrim yok. Ee, katilden hala haberi yok ya. Karakterim çok iyi değil mi lan? Neyse. Bu karakteri random çıktı, çaktırma. Normalde benim karakterim böyle değil. Bilenler bilir. Cool bir tane çocuk normalde. Oo, benim tahtım. Hadi bakayım adam olun lan. Ben kralınızım desem ne olur. Siz benim adamımsınız, kralımsınız. Kral değilsiniz de. <clears throat> Kralsınız ya. Üç okum oldu. Hala katilden haberi yok ya. Ya ben bu tur katili göremeyeceğim belli. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak maalesef. Aha oyun bitti. Dediğim gibi katili göremedik. Adı falan yazıyor zaten. dokuz kişiyi öldürmüş ya. Vay çara ya. Serro'ya bak sen. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar tekrar tekrar like atıp abone olmayı unutmayın. Diyecektim ki Enderman abi ne haber? Oyuncu mu lan bu? Oyuncu galiba. Oo. Abi ne haber arkadaşlar abi? Oldu galiba. Evet arkadaşlar, Enderman arkadaşımla oyunu bitirdim. <laughs> Arkadaşlar böyle videolar izlenirse arkadaşlarımla gireceğim. Hoşça kalın, hepinizi seviyorum.